Ne efendim?
Aynı, aynı böyle okuyor. Neyse bir iki defa rast geldi. Doğru dürüst konuşamadım. Bir gün baktım şeye gitmiş, kahveye gitmiş, Cemil'in kahvesine.
Hı.
Saçları da böyle böyle taramış böyle saçlarını.
Hı hı.
Senin gibi kilolu bir adam, tamam mı?
Evet.
Kilolu, oturmuş orada benim etrafını sarmış. İşte biz diyor bunu diyor, her yerde okumayız diyor.
Evet.
Biz diyor, ben de yaklaştım ona, bir şey soracağım da sıra gelmiyor. Her yerde okumayız diyor. Cahil cühele anlamaz diyor. Bizi yanlış okuyor zannediyor diyor.
Allah Allah.
Öyle şeyler söylüyor.
Evet, evet.
İşte bilmem ne yapıyor, şey yapıyor, aşırı taklit. İki de bir aşırı taklit diyor. Aşırı taklit diyor.
Aşırı taklit.
İnanın. Sadece bir şey sordum ona. Hocam dedim sen aşırı mı okudun, takrip mi okudun? Aşırı takrip demek o kadar kolay değil.
Kolay değil tabii.
Sen şimdi aşırı neyse, ondan biraz daha yukarı geç. O neye benzer biliyor musun? Ay'a gitmek ile güneşe gitmek ne kadar fark varsa aynı.
Aynen.
Sen dedim aşırı mı okudun, takrip mi okudun?
Hı hı. Takrib mi okudun?
Ya ya ben dedi, bana yetecek kadar dedi, aşırı okudum. Bir daha daha görünmedi. <laughs> Vicdansız.
Baktı ki burada boş adam yok.
Ya burada, burada bilemez. Ben orada okumuyorum camide. O da imamların o işte işi yok yani. Ben imam değilim orada.
Evet.
Esnafım. Ama kendi başıma ben okuyorum, ediyorum. Şimdi aşere, benim okuduğum aşere.
Anladım.
Takrip, tayyibe onlar, bunlar, onlar yok, yok.
Onlar farklı tabii. Onlar daha ileri e,
Onlar da, onlar da bizim hiç rahmetli şey, Aşık Rüştü bizim duaya, duaya geldi.
Aşık Kutlu mu?
Aşık Kutlu. Bir akşam da aldım gittim onu Muşta'ya.
He.
Samsun'a Muşta'ya. Da şeye girdi, Kamil Hoca'nın talebesiydi. Kamil Hoca'nın oraya gideceğim dedi. Orada konuştuk onunla beraber. O şimdi nereye okursan oku mübarek, nereye okursan oku, tek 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 hemen hemen yani ebeç tehez, ebeç tehez,
Hmm. Hemen tahlilini yapar yani. Evet, evet.
ebeç tehez,
Aynen.
aynı
Dehez e, hutti kelem nasa
yes ne yes ya
nafi nafi kalun verş ebeç.
bu aynı. Devam etmezsen ne olursun?
Evet.
Devam etmezsen yani ha burada hafız değil, hafızlık bitti.
Ebeç dehez kelem nasa felak e, devam ediyor.
E ben hastalık da geçirdim. Bana bir yazın oku desen işte tıkandı.
Hmm.
Bir okurum bir daha okuyamam.
Allah Allah.
Evet, kafa şey oldu. Benim unutkanlık öyle bir oldu ki ha bu evi buraya geldim.
Unutkanlık gibi değil mi?
Bu evi ha şu masayı ben yaptım. Bir o bir daha sonra oturduğum masa. Bunlardan başka bir şey tanıyamadım.
Allah Allah.
Bir de şu altta ansiklopediler var. Eskiden topladım onları. Hayat ansiklopedileri. Onlar da baktım ya Allah Allah diyor. Acaba bu daireyi ben mi sattım da bunları